Şimdi vicdani reddini açıklayacak diğer arkadaşımız Hakan Aktuğ Göktürk'ü buraya davet ediyorum.
Kurulduğu günden bu yana politikasını imha ve inkar üzerinde yükselten bütün devletler gibi T C devleti de eğitimiyle zihinleri, ordusuyla yaşamları katletmiş, insanları geri sarılması çok zor yaralar bırakmıştır. doksan yıldır Kürt halkına karşı yürüttüğü savaşın son otuz yılında Kürt halkının örgütlü direnişiyle karşılaşmış ve bu dönemde katliamlarını da acımasız bir boyuta çıkarmıştır. Her gün yakılan, yıkılan köyler, insanların üzerine yağdırılan bombalar, Roboski, on iki yaşındaki çocuğa sıkılan on üç kurşun. Bunlar devletin katliamcı kimliğini en açık şekilde ortaya koyan olaylardan sadece bir kısmıdır. Devlet çözüm süreciyle beraber silahlı savaşa kısa bir süre ara vermiş olsa da ideolojik savaşı halen devam etmektedir ve devletler yıkılmadığı sürece hep devam edecektir. Savaştan yeni çıkan, çıkan devlet savaşsız bir dünyada varlığını sürdüremeyeceğinden şu an yeni bir savaşın hazırlıklarını yapmaktadır. Orta Doğu'daki savaşın önemli aktörlerinden biri olan T C devleti, savaşın ilk zamanlarından bu zamana barıştan ve demokrasiden yana olan tutumuyla Orta Doğu'nun sömürülmesine, halkların katledilmesine sebep olmuştur. Reyhanlı'da patlatılan, yüzün üzerinde insanın ölmesine neden olan bombayla devlet, savaşa fiili olarak katılmayı düşünmektedir. Patlatılan bombayla beraber Orta Doğu halklarına barışın götürülmesinde aktif olarak rol alabilecek bir konuma gelen devlet, ordusunu halkların üzerine sürerek tarihinden alışkın olduğumuz büyük katliamlara imza atacak, insanların ve bölgenin rahatça sömürülmesinin yolunu açacaktır. Bense bir anarşist olarak Suriye ile çıkacak olası bir savaşta adı ister Esad olsun ister Tayyip hiçbir şekilde egemenlerin yanında yer almayacak, ezilenlerle birlikte iktidarsız, özgür ve eşit bir dünya için mücadele edeceğim. Devlete olmayan borcumu ödemiyor, askere gitmiyorum.